İyi akşamlar arkadaşlar. iki bin dört model C iki yüz yirmi C D I iki yüz üç kasa Station Wagon. İzmir'den çıkıyor ihaleye. Araba Uşak Gümrük Müdürlüğü'nde. dört yüz yirmi üç bin üç yüz liradan çıkıyor. elli altı bin dört yüz kırk lira teminatı var. iki Nisan iki bin yirmi dört onda bitiyor ihalesi. altı yüz kırk altı dokuz yüz altmış üç motor, dört silindirli, yüz kırk sekiz beygir. üç yüz altmış üç bin on iki kilometrede. Anahtarı var, araba çalışıyor. yedi yüz yirmi iki altı yüz doksan dokuz beş ileri otomatik şanzıman. Araba klasik. yedi yüz kırk dört pırlanta gümüşü renginde. Yağmur sensörü var, sunroof var. yirmi bir e, Şubat iki bin yirmi dörtte çalışarak gelmiş. E, demir jant, yani kapaklı jant. E, şeyde bundaydı galiba üç lastikler, zaten lastik yapılacak yani. Lastik, akü bunlar yapılacak. Arabanın duruşu güzel. Döşemeleri iyi. Bagaj perdesi var. Ee, yani araba biraz önce de şeyi anlattım. Yani iki tane öyle gelmiş oraya. Bu niye geldi acaba? Niye bıraktı? Şimdi çalışıyor, malışıyor. Hiçbir problemi yok. Ön silecek diyor. Düzensizce devamlı çalışıyor diyor. Artık onlara zaten bakılacak. Kilometresi biraz yüksek. üç yüz altmış üç bin kilometrede. E, mazotlu C D I, iki yüz yirmi C D I. Bu araba size şöyle söyleyeyim, yüz yirmi kilometre sabit hız, yani şey el gazı, ben hep söylüyorum ya, öteki videolarda da söylüyorum. El gazından yüz yirmiye bağlayacaksın bunu. Uzun yolda bu var ya, e, dört litre mazot yakar. dört, dört nokta iki, yüz yirmi. Şehir içinde de bu arabanın yakacağı mazot benim görüşüm, yani benim öteki iki yüz, iki yüz on, iki yüz yirmi C D I'di. Bu biraz daha küçük araba hatta. Gerçi station ama küçük yani, C kasa. Yani bunun da e, yani böyle atlama saplama trafik böyle üç saat trafik normal şehir içinde de bu araba altı litreyi geçmez benim tahminim. Ben öyle düşünüyorum. Ee, yani otomatik vites, güzel vites, beş ileri. Yani bu araba e, güzel araba. E, tamam mı gençler? İşte altmış altmış, elli altmış o civarda bir, zaten hep söylüyorum yani, hiç yani oradan alsam bile bunu şey yapacaksın. dört tane lastik bir akü alsan zaten yirmi bin lira ya. İşte o sileceğine bakacaksın, ıvır zıvır motoruna bakacaksın, bakım yapacaksın, bilmem ne yapacaksın. Yine bu paraları bulacak. Şimdi misal dört yüz yirmi üç kimse vurma ama bunları uçururlar. O iki arabayı da şey yaparlar yani. E, bunlar beş yüz elli altı yüzü bulur ikisi de. Ben öyle tahmin ediyorum. Arabalar güzel çünkü. Tamam mı gençler? Abone olmayı unutmayalım. Hadi kolay gelsin. İyi akşamlar.